Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün haftanın ilk günüyle, derbimizin son günüyle, derbi ödüllerimizle birlikteyiz. Bugün etkinliği neymiş hemen onu bakacağız ve birlikte derbi ödüllerimizi toplayacağız. Günlük işlerimizi de beraberinde yapacağız. Haftalık etkinlik takvimine de bakmamıştık. Ona da bakacağız. Hepsini sırayla yapacağız. Şimdi öncelikle şöyle bir başlayalım. Bu hafta gelecek olan derbi büyük derbi. Bu büyük derbide büyük ödüller şunlar. İlk üçe girildiği takdirde bunlar hediye veriliyor. Ee, büyük derbide şöyle önce bir hediye, ödüllerimizi toplayalım. Sonra büyük derbinin ne olduğuna bakalım. Bunu, bu hafta biten derbimiz tavşan derbisiydi. Tavşan yakalamak gerekiyordu. Yakaladık. Ee, işte iki tane biz yakalayabildik. Derbi bitti. Şu an ilk üçe giremedik. Şöyle iki tane tavşan yakaladık. Bir de şöyle atnallarımız var. dokuz tane hediye alacağız şu an. Şuradan hemen e, ödüllerden almamız gerekiyor. Şuradan şunu alalım. Buradan bunu ya da bunu mu alsak? Bakalım ahşap levhaya mı ihtiyacımız var? Aa, yükseltme yapacaktık biz. Şu çivi alalım biz. Çivi aslında çok fazla geliyor. Şuradan rose alalım. Buradan çivi alalım. Buradan bunu alalım. Buradan tabii ki bunu alalım. Bunu alalım. Şurada şunu işaretleyelim. Burada hemen bant alalım. Çünkü banta ihtiyacım gerçekten çok fazla oluyor. Bant yani hiçbir şekilde çıkmıyor yani buğday hasadından veya herhangi bir şeyden. Şimdi buradan da levha alalım. Burada levha almadık. Çivi aldık. Tamam. Şuradan da civata alalım. E şu mavi taslak aslında ne için kullanıldığını öğrendim. Yani niçin kullanıldığı falan bunları biliyorum ama şu an almayı tercih etmiyorum. Onun yerine elmas almak istiyorum. Çünkü elmas daha çok işime yarıyor. Mavi taslak dekorasyon tamamlamak için gerekli oluyormuş. Şunları alalım, hatta göstereyim hangi dekorasyon için kullanıldığında. Belki aynı seviyelerde olan ve bunu bilmeyen insanlar vardır. Birileri vardır. Hemen şöyle şurası bir kapansın. Bu dünya sıralamasında zaten çok da hani yükselmedik. Şimdi neredeydi? Şuradan hemen gösterebiliyorum. Ee, evet, şimdi özel derbi kuralı büyük bir derbi. Normal bir derbiden farklı olarak tüm görevler biraz daha kolay. Ee, görev sayısı fazla. Biz şu an Şampiyonlar Ligi'nde olduğumuz için on sekiz görev alabileceğiz. Görevlerin puanlarının kaç olacağını tam hatırlayamıyorum. üç yüz yirmilik mi oluyordu? Ee, kaçlık oluyordu puanların en yükseği hani görevlerin, onu tam hatırlayamıyorum ama kolay derbi olacağını söylüyor. Ee, tüm görevler normal derbi biraz daha kolay. Görev sayısı fazla sadece. Kolay olduğu için de e, görev sayısını tamamlamak sanırım kolay olacaktır. Daha kolay olacaktır. Şuradan çarkıfeleğimizi çevirelim. Ne göstereceğim dedim. Ee, unuttum.
Hmm, neydi? Neydi? Heh, mavi taslakların neyde kullanıldığını gösterecektim. Hemen şurada. Aa, burada yokmuş. Şuradan göstereyim. Şurada bu bölümde çitler, yollar, özel bölümünde bakın şunlar var ya. Şu. Şu mesela böyle ya. Bu benim yaptığım. Bunları yan yana koyayım, göstereyim. Mavi taslaklarla bu mesela hiç yapılmamış bir dekorasyon. Bunu ağaç şekillerine çevriliyor. Yeşil, açık yeşil, mor gibi. Bunu mor yapalım diyelim mesela. Ee, buna verecek param yok şu an zaten. Yapmayacağım da öyle göstermek için şu an yapıyorum. Böyle mor seçtik ya, mor ağaç oluyor. İleride böyle görünebilir diyor. Bu sonra büyüdükçe büyüdükçe etrafını, yani buna para yatırdıkça, hediye çeki yatırdıkça ve son aşamada da mavi taslak yatırdıkça bu etrafı çitlerle çevrili böyle bahçe içerisinde gibi böyle bir dekorasyona dönüşüyor. Güzel oluyor ama şu anki bulunduğum seviyede böyle bunlara harcayacak param yok. Bunu da denemek için yaptım. Param da o zaman vardı, yapmışım. Yani şimdi böyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz? İkinci seviyeden sonra, ikinci aşamayı yaptıktan sonra seksen beş bin yatırdıktan sonra, yani daha doğrusu şöyle görünmeye başlıyor. Bu çiçekler çoğalıyor, ağacın boyu büyüyor ve etrafı böyle çitlerle çevrili böyle minik bir bahçe gibi oluyor ağacın etrafı gibi bir şey. Bunu ben yani denemek için, ne olduğunu anlamak için aslında yapmıştım. Neyse, mavi taslak çok önemli bir şey değil. Çok da biriktirmeye gerek yok. Mavi taslağın nereden biriktiğini gör-, görmek için de şuradan bakabilirsiniz. Bakın şurada taslakların kısmında üç yazıyor. Gördünüz herhalde. Oradan. Genişletme limitleri de burada yazıyor. Bunları da unutmayın. Hemen biz şuradan ambarımızı yükseltelim. Ambarımızı bin yüz elli yapacağız. Bu sabah, e, ürün aktarımı yaptım ve bunları bu hesabıma getirdim. Şimdi şöyle tamamlamış olduk. Ambarımızı bin yüz elli yaptık. Ürünler aslında şöyle, ambar yetiyor ama sadece bakın şu ürün mesela çok zor bulunuyor. Yani çok lazım oluyor. Patates uzun sürüyor diye elimizde bulundurmak gerekiyor. Marul çok lazım oluyor. Biber dolması, şu kereviz diyesim geldi. Zencefil, yer fıstığı, pancar, bir de kuşkonmaz. Bunların süreleri çok uzun olduğu için illaki elinizde bulundurmak istiyorsunuz bir yirmi otuz tane. Çünkü her an bitebiliyor. Mesela şundan yirmi tane var pirinç. kırk beş dakikada oluyor. Pirinç, yani bazı ürünlerde sadece bir üründe yirmi tane pirinç kullanılıyor. Bazı ürünlerde, sushilerde özellikle on beş tane kullanılıyor pirinç gibi böyle. Onun için her zaman daha fazlasını elinde, elinizde bulundurmanız gerektiği için bu ambarın yüksek olması da gerçekten çok işe yarıyor. Çok lazım oluyor. Benim şu an ağılım Ağılım da çok yüksek değildi. Ağılımı yeni yeni yükseltmeye başladım. Şu an bin üç yüz elli. Gayet güzel. Şu malzemelerim şu an eksik. Diğer hesaplarım da var birazcık. Ama gördüğünüz gibi bant en zor bulunanı. Yani şu civatayı, kalası çok kolay bulabiliyorum ama bant bulamıyorum. Yani bulu-, buluyorum dediğimde şuradan buğday hasadı yaparak aslında. Hemen şuraya bir de buğday ekelim. Buğdayları biçerken de neler, ne ödüller geldiğini de birlikte bakmış olalım. Bu arada biz de, e, haftalık şeyimize bakalım önce. Etkinlik takvimimize. Sonrasında da makine açılışlarımızı yapalım. Makine al-, almıştık. üç tane. üç makine birden almıştık. Bu üç makinenin açılışını yapacağız. Aslında benim paramın sıfırlanmasının sebebi de o yani. Şu an az para gözüküyor altınım. Onun sebebi de o. Onu da belirteyim. yirmi yedinci haftaya gelmişiz. yirmi yedinci hafta bugün pazartesi çarkıfelek etkinliği. Her zaman zaten pazartesi çarkıfelek, salı kamyon gibi böyle oluyordu. Bu, bu hafta mesela salıya kamyon etkinliği koymamışlar. Yeni bir farm pass başlayacak. Bunun için yani son tam, e, Farm Pass'ın bugün son günü, onu tamamlamak isteyenlere ekstra bir şey verip, şans verip üç kat Farm Pass vermişler bugüne. Salı günü yeni bir Farm Pass başlayacak. Hemen şuradan göstereyim. Salı, yarın başlayacak. Yani bugünkünün bitmesi işte yarın sezonun bitmesi. Yenisi de yarın başlar diye düşünüyorum. Buradan bir daha gelelim. Yenisi de başlayınca hemen üç, üç katı Farm Pass'la başlayacak diye tahmin ediyorum. Tekne etkinliği gelecekmiş. Çarşamba günü iki kat altın verecek. Bu mesela birazcık daha hani olabilir ama kamyon etkinliği gibi karlı değil bence. Yine de kamyon etkinliğinin yerine geçemez. Salı günü mesela kamyon, şey, kasaba ziyaretçilerinde ağıl ve ambar malzemeleri verecek oluyormuş. Ama kasaba ziyaretçileri gerçekten çok uğraştırıyor. Mesela şu an kasabada şöyle göstereyim hemen gidip. Şimdi geldiler. Hemen şuradan şunu alalım önce bir. Şimdi boşta birisi olacak şimdi. Tren bir gelsin. Orada biz de şunları uyandıralım. Sabah oldu, uyanın. Tamam. Şimdi bir kişi geldi, tamam mı? Görüyorsunuz ziyaretçi. Üç tane bir, üç tane dükkana uğramak istiyor. Ve bu üç dükkanda da üçer tane ürün istiyor. Yani, yani varsayım olarak yapıyorum, söylüyorum şu an. Mesela buğday, mısır ve havuç istiyor diyelim. Bunun üretilmiş ürün olarak bir tane çikolatalı pasta, bir tane havuçlu pasta, bir tane de şerbet istiyor mesela gibi böyle üç farklı ürün, üç farklı dükkana uğruyor falan. Çok zor bu yani. Onun için direkt bunları gönderiyorum. Yani kasabayı zaten hiç sevmiyorum. Burada en karlısı şey oluyor. Kişisel trenle herhangi bir arkadaşın, e, şeyine gidip, çiftliğine gidip oradan kişi almak oluyor. Bekleyen bakalım bir iki kişimiz varmış. Hemen şunun isteklerini verelim. Bunların hizmetleri de bitsin. Bunları da gördüğünüz gibi bir tane sadece dükkana uğruyor. Bu başkasının çiftliğinden ziyaretçi aldığınızda sadece bir dükkana uğruyor oluyorlar. O zaman da hizmet etmesi kolay oluyor. Benim bakkal, e, binam Çok hızlı hizmet veriyor. Sanırım onu yükseltme falan bir şey yapmışım. Yani süresiyle alakalı ya da bakkal binasının kendi süresiyle alakalı da olabilir. Bakkal binası kırk beş dakikada en az sanırım kırk beş dakika ya da elli dakika gibi bir şeydi. Diğerleri üç saat, dört saat, beş saat falan çok uzun sürüyorlar. Ben onun için en çok bakkal binasında hizmet veriyorum. Şöyle <laughs> bakkal binam. Bunlarda da vermişim yine. Ama bunları da böyle etkinlik vesaire bir şeyler vardı. Onları da toplamıştım. Bakın şöyle adım orada yazanlar zaten etkinlikte gelenler. Bunlar hep genişletme malzemesi verenler oluyor. Bunları özellikle alıyorum. Geçen haftanın etkinliği, geçen haftanın kasaba etkinliğinde gelmişlerdi. <clears throat> Bunları o gün yerleştirdim dükkanlara gitmesinler diye. Ama sonraki günlerde elimde ürünüm oldukça hizmet verdim. Yoksa böyle üç dükkana birden uğrayana hizmet vermeyi çok tercih etmiyorum. Neyse şimdi biz geçelim kendi şeyimize. Şuradan e, Perşembe ile Cuma'ya bakmadık sanırım. <clears throat> Perşembe üretim binasında hızlandırma etkinliği olacakmış. Rastgele üç bina yüzde yirmi hızlanacak. Süper. <clears throat> Cuma günü de balıkçılık etkinliği var. Ördek solunu A üretici yüzde hızlı, yüzde otuz hızlandırma. İki kat farm pass gelecek yine. Yani bu hafta dediğim gibi üç güne birden farm pass eklemişler. Bir farm pass'ın sonu diğerinin başlangıcı olduğu için diye düşün, tahmin ediyorum ben. Yoksa böyle üç güne birden farm pass eklemezler normalde. Kamyon etkinliği hiç koymamışlar. Bu biraz üzücü. Çünkü altına ihtiyacım var. Kamyon etkinliği de bunun için çok iyi oluyordu. X P etkinliği olsa da süper olurdu. Pazar günü ekin artışı diyor yine. Klasik. Ee, derbi büyük derbi. Harika bir hafta diliyoruz. Teşekkürler. Hemen şuraya bakalım. Dükkan tekliflerinde yeni bir şeyler gözüküyor. Şunlar vermiş. doksan dört elmasa dört tane vida, yüz elli tane de şey alabiliyormuşuz. Şurada mavi traktör var. Retro böcek yine hala burada duruyor. Mavi traktör çok güzel duruyor. Yani böyle çiftlikte, kasabada falan çok güzel bir dekorasyon olabilir. Şu var. Yaz sürprizi. Ondan sonra bu var. Plaj sürprizi. Ondan sonra em, güzel şeyler var ama ben bunları almayı tercih etmiyorum ya. Şey almayı daha çok e, bekliyorum şu an. Güçlendirici kutusu gelsin diye bekliyorum. Buradan bu çıktı. Tamam. Şu an yapmamız gereken tek bir şey kaldı. O da bu. Makineleri doldurmayı ve boşaltmayı, hani şu an ürün toplamayı yaparız belki ama makineleri tek tek doldurmakla elimizde olan ürünlerle yaparız belki. Şu an videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hemen şuradan makinelerimizin açılışını yapmak istiyorum. Makinelerin ne olduğunu bile unuttum. Çünkü aradan dört gün geçti. <laughs> Makinelerin inşası zaten dört gün sürdü. Biraz uzun sürüyor makine inşaları. Neyse hemen şöyle bir açılışını yapalım. Süper. Çok güzel. Ne makinesiymiş bu? Donut makinesi. Süt ve yumurta ihtiyacımız varmış. Neyse biz makineleri açalım sonra yapalım.
Hemen bu. Oo, bu büyükmüş bayağı. Neymiş bu? Omlet tezgahı. Oo, kuşkonmazlı. Aa, iki yumurta bir tereyağı kuşkonmaz kullanılacakmış bir de iki tane. Süper. Renkli omlet. Ay bu da zorlaşmış bak. Gerçekten zor. Şu dolma biber çünkü altı saatte falan yapılıyordu diye hatırlıyorum. Ay, bir dakika. Şuradan dolma biberin kaç saatte olduğuna bakmak istiyorum. Dört buçuk saatmiş. <laughs> Dört buçuk saat. Kuşkonmaz altı saat. Evet. Yani gerçekten süreleri fazla uzamış. Neyse, üretim şeyi en azından kısa bunların. <laughs> Öyle diye düşüneyim bari. Sade donut mesela bu iyi. Bayağı on beş dakikada falan oluyor. Çok iyi. Hemen bunu da açalım. Bu neydi? Taco mutfağı. Aa, bu zaten zor üretiliyor. İnanmıyorum. Adını bile ezberleyemedim daha şu ürünü. Neymiş? Salsa. Soğan ve biber domatesle yapılıyor. on yedi dakika sürüyor. İşte soğan çok uzun sürüyor üretimde. Benim şu an mesela sıfır soğanım var. Diğer hesabımda var, oradan alacağım. Hemen şunların yönlerini düzelteyim. Böyle olsunlar. Bakayım. Böyle doğrusuymuş. Ha, böyle doğruymuş zaten bunların. Ama böyle çok ilginç. Çok tatlı bu. <laughs> Motorla birlikte böyle. Güzel yeni makineler, alışmamız lazım. Daha alışamadım. Şunun için hemen süt ve yumurta toplayalım. Şuradan şunları hemen hızlıca besleyelim. Çok hızlı oldu. Şöyle. Hemen bir tane donut yapalım birlikte. Sade donut. Hmm. İki tane yapalım. Hiç. Aa, bizim iki tane varmış zaten. Kesin bir yerden satın almışımdır. <laughs> Taco yapmamız lazım. Pastırma toplayalım. Bir de taco koyalım üretime hemen. İki tane koyalım. Elimizde hiç yok. Çok güzel. Yeni ürünler açılınca böyle çok mutlu oluyorum ya. Güzel oluyor. Renkli omlet de üretebiliriz. Bundan da üretebiliriz. Birer tane bunlardan hemen üretime koyalım ve başlamış olsun. Bunların da daha sonra ilerledikçe kasalarında yer açarım. Lazım olma ihtiyaç has şey olursa. yetmiş <laughs> ihtiyaç hasıl olursa, evet doğru. Em, yetmiş dokuzuncu seviyede yeni bir ürün açılacak omlet tezgahı ile ilgili. Burada da, aa, burada da bir şey açılıyor yetmiş dokuzuncu seviyede. Aa, bu da yetmiş dokuzuncu seviyede açılıyor. Sanırım bu da çikolatalı donut falan herhalde. Bu da yetmiş dokuzda açılıyormuş. Süper. Bu makinem de yeni biliyorsunuz. Birlikte almıştık. Sosis makinesi zaten sosisli sandviç standı. Bu da yeni. Yani şunlar yetmişinci seviyeden sonra gelenler, e, gelen makineler. Çok yoğun bir makine alışverişi yaptık.
Şu şapka at- şeyi atölyesi. Bunlar zaten önceden vardı. Şu mesela wok mutfağı. Aa, bu da yetmiş dokuzda açılıyor. yetmiş dokuzda full ürün açılacak. Üretim artışı oluyor yani aslında. Güzel, çok güzel. Ama işte alışmak biraz zor oluyor ya. Yani bütün ürünleri birden stoklamak zorlaşıyor gitgide. Hemen şuraya iki tane bundan koyalım. Burada da mesela son açıldığında şu açılmıştı. Bundan on dört tane ürettim. Yani çiğ Çin böreği. Bu işte şu erişteyi üretiyoruz önce, pirinç eriştesini şu makinede üretiyoruz. Sonra burada da şundan üretiyoruz böyle, yani birazcık meşakkatli. Şunda mesela peynir ve pancarla üretiliyor. Bu da mayonezle üretiliyor. Bu seksen ikide açılıyormuş. İyi. Oraya yeni bir şey gelmiyor. Burada reçellerimde yeni açılan şu vardı. Portakallı açıldığı gibi açıldı zaten. E, portakallı bir reçel. Marmelat diye geçiyor. Burada yeni açılan ürünlerim şu ikisi var. Bunlar biraz zorlar ya. <laughs> Zor, gerçekten zor. Şu mesela yeni açıldı. Bundan da hemen üretelim. Bu da yeni açılmıştı. yetmiş kaçta açıldı? yetmiş üç yetmiş dört gibi bir şeydi diye hatırlıyorum. Şuradan şu ürünlerimizi de toplayalım. Burada da açılan şu vardı, kış sebzeleri. Hemen bundan da üretime koyalım. Seviye ilerledikçe böyle, e, daha çok kendinizden yüksek seviyeli arkadaşlar edinmek istiyorsunuz. Çünkü yardımlaşabilmek açısından çok daha iyi oluyor. Şu an mesela mahallemizde çok fazla benim seviyemde, evet arkadaşlarımız var tabii ki. Benden yüksek seviyeli çok yok. Onun için böyle, e, yüksek seviyeli arkadaşlar da mahallemize gelirse çok mutlu oluruz. Burada böyle bunlar var. Burası neyle değiştirebilirim? Vadiden şunu, bir dakika, şunu, Tom'u ve şunu aldım. Yani vadide elmas yığını almadım. Hediye çeki olan şeyi aldım. Onu da aslında birlikte yapacaktık ama videoda ben yapmayı unutmuşum. Sonrasında yapmam gerekti. Yani vadiden çıkayım diye. Ondan sonra ben de almış oldum vadiden. Tom aldım. Tom çalıştırmayı düşünüyorum ama şu an değil. Şu an ağılımı biraz daha yükselteyim. Sonrasında şey yapacağım. Ürün aldıracağım Tom'a birkaç tane. Çünkü şu an üretebiliyorum çoğu ürünü. Eğer üretemediğim ürün olursa da onları şey yapacağım. Tom'dan temin edeceğim. Ya da üretimi uzun süren ürünler var bazıları. Özellikle reçel, altını çiziyorum. Reçel özellikle çok uzun sürüyor. Bakın hala daha dolu yani, bu makine hiç boş kalmıyor. Ve hep şey, yani şu an stoklarım çok da dolu değil. Doldurmam gerekiyor. Böyle bugünlük bu videomuz bu kadardı. <laughs> Çiftliğim hakkında bilgilendirmelerim, ondan sonra güncellemeler, bilgiler. Ha, güncellemelerle alakalı şöyle bir şeyler var. Ee, yerel panayır gelecekmiş. İki tane yerel panayır gelecek ayrı ayrı. Biri Temmuz'un başına, biri Temmuz'un sonuna denk geliyor sanırım.
Temmuz ayı ile ilgili güncellemeler olacakmış. Ee, ha şu geldi yeni olarak. Ay buradakilerin de hepsi tammış. Şu iki x reklam izlersek e, altını da X P'yi de iki katı veriyor. Bunu tabii ki videoda yapmamız birazcık zor olduğu için nasıl bunu hani yapabilirim bunu düşünüyorum. Videoyu izleyip vid-, em, videoyu reklamı izlerken videoyu durdurup sonrasında videoyu devam ettirme gibi bir şey mi yapsam diye düşünüyorum. Çünkü ya da hiç bununla uğraşmadan direkt gönderme. Yani çünkü video içerisinde bunu yapmak biraz zor ama ben bunun dışında bunu kullanırım diye düşünüyorum. En sevmediğim bir tane reklam var. Umarım o çıkmaz. Yani her reklam böyle on saniye, dokuz saniye, bazıları on beş saniye falan sürüyor. Bir tane reklam var. Bir dakika sürüyor ya. Bir dakika. Yani dünyanın en sevmediğim reklamı o olabilir yani. Oyun içi reklamlarda. Neyse bugünlük bu kadardı. Benimle buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle vakit geçirdiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.